Görele kamuoyunda ve sosyal medyada Görele Devlet Hastanesi'ne doktor atandığına dair haberler çıkmaktadır ve herkes de bunu doktor atandı diye kamuoyuna duyurma gayreti ve çabası içerisine girmiştir. Oysa ki Görele Devlet Hastanesi'ne herhangi bir doktor ataması olmamıştır. Eğer kim hastaneye doktor atanmasını istiyorsa biz ondan bir fazlasını istiyoruz. Biz elbette ki Görele Devlet Hastanesi'ne doktor atanmalıdır. Ama bu yapılan işlem bir doktor ataması değildir. Bu sadece kadro atamasıdır. Yani branş belirleme işlemidir. Oysa ortada bir doktor ataması diye bir şey söz konusu değildir. Algı yönetimidir. Siyasi bir gayret ve çaba içerisindedir. Toplumun gazını alma niyeti taşımaktadır. Doktor atanmasıyla branş tahsis edilmesi ayrı ayrı şeylerdir. Tamamen algı yönetimiyle, algı yönetimiyle yapılmakta olan bir gayret, boş bir çabadır. İsteriz ki ve bizi çok ziyadesiyle memnun eden Görele Devlet Hastanesi'ne eski günlerini aratmayacak yirmi bir uzman doktorun çalıştığı eski günlerine dönmesi bizim arzumuzdur, isteğimizdir. Bundan ziyadesiyle memnun oluruz. Biz vatandaşın ayağına giderek Görele sahipsiz değildir, hastanemize doktor istiyoruz imza kampanyamızı halen daha sürdürmekteyiz. Zaman içerisinde bu imza kampanyası içerisinde bazı insanlardan şunları da duyduk. Dediler ki biz hastaneye doktor istemiyoruz. Aslında bu gerçeği yansıtmamaktadır. Bu bir bık, bık, bıkmışlık, bezginlik, umutsuzluğun işaretidir. Umutsuzluğun dışa vurumudur. Onlar da en az bizim kadar istiyorlar. Onun için bu Görele Devlet Hastanesi'ne doktor atamasıyla branş tahsisi, yani e, kadro tahsisi arasını ayırt etmek gerekir. Görele Devlet Hastanemize henüz bir doktor ataması olmamıştır. Bu doktor atanması şeklinde yanıtılması, kamuoyuna lanse edilmesi tamamen yanlış ve yalan bir haberdir. Doğrudur. Tahsis edilmiştir. Yani kadro tahsisi yapılmıştır. Hepinizin bilgilerine